Herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi birçok kez yumurta toplama videosu olsun, başka videolar olsun çekiyoruz. Fakat e, kaç adet tavuk var, kaç adet horoz var, e, bunu henüz çekmemiştik. Şimdi hem ben e, yapabilirsek, başarabilirsek biraz da hayvanlar küme kümeler sayması zor oluyor ama kaç tavuk var, kaç horoz var bunu bir saymak istiyorum. Kaç tavukta ne kadar yumurta alıyoruz, bundan sonraki süreçte daha sağlıklı bir e, sonuç elde etmiş oluruz oranlama açısından. Şöyle buradan başlayayım. <clears throat> Öncelikle şu kümesin içine bir gireyim. Çünkü bir gurk tavuğumuz var. Bunu biliyoruz. Onu bir görelim. Şimdi şöyle burada yatan bir gurk tavuk var. Bunu bu arada gurk bastırmadık. Ee, yani geceleyin almayı düşünüyoruz. O bir adet. Şu grubu sayalım. bir, üç, beş, altı, yedi. Bir de içeride sarı var. sekiz. Şu horoz dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş olmadı. Kaçtı. Şu taraftan geri geldiler. İşte bu şekilde sayması zor. Şimdi şöyle en ileri tarafta, bu kalabalıktan başlayayım olmadı. En ileri tarafta iki adet var. üç, üç var. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Şunu gönderirsek yirmi bir tane tavuk saydım. Sadece tavuğu saydım. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. yirmi beş oldu. Burada var mı? Yok. yirmi beş. İçeride var bir tane. yirmi altı. Bir de gurk var. Şurada da gurk var. yirmi yedi adet tavuk var. Şimdi horoza bir bakalım. yirmi yedi tavuk. Bir tane burada horozumuz var. İkinci horoz. Ve üçüncü horoz. Üç tane de horoz gözüküyor. Yani toplamda yirmi yedi tavuk, üç horozdan otuz adet e, kanatlı besliyoruz. Günlük ortalama zaten onun üstünde yumurta alıyoruz. E, en kötü ihtimalle ortalamaya vurursak e, gün gün bazında yarı yarıya bir rakam çıkacaktır. yüzde elli bir e, yumurta verimi alınabiliyor. O açıdan onu söylemek için söylüyorum.
Şu an için yumurtaların e, doluluk oranını bilmiyorum. Hiç yakında çünkü makineye civciv koyma vesaire gibi bir şey yapmadık. Ama öyle bir niyetim de var. Benim eski kendi yapmış olduğum makinem vardı biliyorsunuz. Onu bir denemek istiyorum, yalan yok. Ee, öyle bir niyetim de var. Bakalım, tekrardan denemek istiyorum. yüzde ellilik e, bu başarıyı işte görmüş olduğunuz şöyle otlar atıyoruz. Bunun haricinde yemliklere yemler koyuyoruz. Yemler genel itibariyle yani buğday, mısır ağırlıklı olmak üzere işte e, önceden kalma ayçiçeği vardı. Yağlık ayçiçeği, ondan da koyuyorduk. Yağlık ayçiçeği olsun işte e, bulduğumuz farklı yemleri kullanıyoruz. Daha çok doğal yemler kullanıyoruz. Bu açıdan da önemli diye düşünüyorum vermiş olduğumuz yem. Çünkü yumurta yemi vermiş olsa muhtemelen çok daha yüksek bir performans alınabilir. E, tavukların tabii bir de yaşlılık, gençlik durumu da var. E, genel itibarıyla çok yaşlı olmasalar da aslında ticari yapanların tabii yumurta yemi vermelerinin de bir etkisi var bu işte devamlı. Ticari yapanların bu işi onlara göre yaşlı sayılacak düzeyde hayvanlar. Genel itibariyle üç yaşındaki, dört yaşındaki hayvana biz çok da yaşlı saymıyoruz yani. Burada üç yaşında e, kesinlikle e, kanatlı var. Tavuğumuz var üç yaşında. E, bir de e, ırklarda işte kaymalar var. Yani mesela gördüğünüz gibi sakallı dediğimiz, daha doğrusu öyle adlandırılan genelde mavici ve yeşil türü Amerikan tarzı hayvanların e, kırmaları bolca mevcut. E, dolayısıyla bunlar da verim e, açısından etkili, yani verimi düşürme açısından, yani net burada belki net iyi bir astrolop ırkı ya da sadece Light Sussex ırkı, işte diğer e, tavuk ırkları olmuş olsaydı mutlaka daha farklı sonuçlar, neticeler alınabilirdi diye düşünüyorum. Belki daha iyi sonuçlar alınabilir. E, fakat öyle değil ama genel itibarıyla horozlar ve tavuklar da olsun. Hep gördüğünüz gibi işte Blue Astrolop ve siyah astroloplardan kırma şeklinde renk varyasyonlarından anlaşılabiliyor. Dolayısıyla e, bu da bize e, şey sonucunu ortaya çıkarıyor. Yani genel itibariyle ırklar e, kötü değil, fena değil. Horozlarda da aynı durum geçerli. Horozların da büyüklüğü olsun, şey olsun, ebat olsun, e, ağırlıkları e, o açıdan önemli. Örneğin mesela şurada görmüş olduğunuz horozun yürüyüşü çok net astroloba benziyor. Yani astroloplar da bu şekilde yürürdü. Onda mutlaka bir kan, bir şey almıştır yani.
Bu arada e, en fazla, yani günde en fazla iki adet bu zamana kadar yeşil yumurta aldık. E, yeşil yumurtlayan da iki adet hayvanımız var o açıdan yani. Ama hangileri, şu direkt sakallılar mı yumurtluyor yoksa kırılmadan kaynaklı hiç sakalı çıkmasa da diğerleri mi yumurtluyor bilmiyorum ama yeşil yumurtamız da mevcut. E, ama hangisinden aldığımızı net olarak bilmiyoruz. Şimdi ben öğleyin gurk tavuğu bir çıkarma girişiminde bulunduğumda iki adet yumurta almıştım. E, şimdi gelmişken diğer yumurtalarını da alayım. Bu arada bir tane de şöyle çatıya koydum, yere yapmışlar. E, gurk tavuğun altındakini almaya uğraşmayacağım muhtemelen. Şöyle yemimizi de göstereyim isterseniz. Şu buğday var. Bu da azalmış. Yarına yenilemek gerekebilir. Belki bugünden e, doldururum folluklarını. Aslında daha bir tık daha idare eder düzeyde. İki sabah almıştım. iki, dört, beş tane de burada var. Ama asıl yumurtalar e, burada değil. Tavuğun altındadır muhtemelen. Bir on tane vardır diye tahmin ediyorum. Lakin onu almak biraz hayvanı uğraşmamız gerekecek. Şöyle gördüğünüz gibi yeşil yumurta bir adet mevcut yine. Bunları ben şöyle yukarı koyayım. Gurk tavuğu rahatsız etmeyeceğim. Bunu geceleyin e, alacağız oradan. E, planımız o yönde. Ayrıca bunu da bir videosunu çekip göstereceğim. Gurk tavuğun yeri nasıl değiştirilir diye. Hani bu bir yumurta toplama videosu değil o açıdan. Yumurta kaç tane bilmiyorum. Hayvanı da rahatsız etmek istemiyorum şu an. Saldırıyor bir de ayrıca. Onu artık geceleyin göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler.